Sen Harika'yla beraber olsan ne olurdu ki? Zavallı kızın sonu ya Leyla gibi olur
Harika, iyi misin?
ya da halası Süreyya gibi akıl hastanelerine düşerdi.
Eşinizin yaşadığını iddia ediyormuşsunuz.
Eşref ölmemiş ki.
Eşref diyorsun, benim eski kocam diyorsun. Kimse inanmaz ki buna, sen inandıramazsın kimseyi.
Yeter artık Canan, sus!
Amerikalılar Kemal istiyor. Dünya yerinden oynayacak Turgut.
Ben Harika'yı kaçırdım.
Biz Kemal'i teslim etmek üzereyiz. Bu saatten sonra kimse yolumuza taş koyamaz. Merak etme.
Ben Ali Tahir.
bin sekiz yüz doksan üçte Selanik eşim Leyla ile çocuklarımla beni alıkoydu. Üzerimizde deneyler yaptılar. Halil benim yaşlanmadığımı fark eden ve bu bilgi onun zehirlenmesine çocuklarımı da gömdüm.
Beni dergaha Müfettiş Eşref kimliğini aldı.
Ve Süreyya ile tanıştım.
Ali Tahir.
Yüz Yıllık Mucize yeni bölümüyle Perşembe Star'da.